Çok güzel görünüyor.
Dışarısı inanılmaz soğuk. Hatta bu sabah kar falan yağdı ama direkt eridi. Ben de çizmelerimi çıkardım. Yavaş yavaş böyle e, şey kışlık eşyalarımı, kıyafetlerimi çıkarıyorum. E, sakladığım kutulardan. Bugün de e, bu çizmeyle güzel bir kombin yapmayı planlıyorum. Bakalım. Nasıl? Ben emin olamadım. Giyindim şimdi. Bir iki üç dakika sonra dışarıya çıkacağım. Saçlarımı topladım. Altıma Zara'dan aldım. Geçen, yok geçen sezon değil. Bu sezon aldığım e, cropped üstü giydim. Bu e, kemeri de aynı şekilde bundan bir hafta önce falan aldım. Çok severek takıyorum. İnanılmaz güzel. Şöyle zoom yapacak olursam çok güzel bir kemer. Gerçekten böyle büyük olmasını istiyordum ben de. Üstüm e, tekrardan Zara'dan, çantam Zara'dan, pantolonum Zara'dan. Şöyle kısa kesilmiş bir pantolonun altına şu çizmeleri e, kombin etmeye çalıştım. Umarım, ya bilmiyorum, sanki emin değilim ama boyumu kesti. Ya ben öyle düşünüyorum ve e, pantolon bedeni otuz dört olmasına rağmen bilmiyorum, bol sanki, yani kalın gösteriyor. Öyle düşünüyorum. Belki de farklı olduğu içindir. Ama yani keşke yakışsaymış. Çünkü bu tarz pantolonları çok seviyorum. Her neyse. Evet. Ama çizmelerinizi bu şekilde e, bu kış böyle kombinleyebilirsiniz. Çıkalım. Baya bindik şimdi. Şuraya da kitapları falan koydum. Kütüphaneye uğramam gerekiyor. Öyle. Ee, yağmurlu, çok yağmurlu bir hava var ve trafik var maalesef ki.
Çok yağmurlu ya. Neyse arabaya gidelim. <laughs> Deli gibi yağmur yağıyor. Ee, D M'e gideceğiz şimdi. Çünkü makyaj temizleme suyu falan lazım bana.
Valla rahat.
Evet, <laughs> hiç görünmüyor.
Açayım mı camı?
Hayır hayır. Gireceğiz zaten şimdi. Sana lazım mı bir şey? Şundan alacağım. Ee, duş jeli arıyorum. Nivea'nın duş jelleri gerçekten çok iyi. Mis gibi kokuyor ama istediğim e, duş jeli yok burada. Maalesef ki. Burada mı? Aa, buldum. Bak bu. Bu çok iyi. Evet. Tüm vücut için duş jeli ama böyle e, peeling tarzı. Anladın mı?
E tamam alalım.
Çok güzel ve kokusu muhteşem ve e, teninizi böyle yumuşacık yapıyor. Bu da çok iyi. Sivilcelere birebir.
Bunun fiyatı ne kadar?
E, altı doksan beş.
Şurada.
Şimdi bir tane de bundan alman gerekiyor. Peeling eldiveni. Şu da çok iyi. Hazır, hazır buradayken her şeyi önereyim dedim.
Işığı da bayağı kapatmışsın.
Yani bu da iyi. Bunu da alabilirsiniz.
Tamam da bu da iyi diyorsun, hiç yakından göstermiyorsun.
Tam gösteriyorum işte. Bak bu saç e, şey kuru şampuan.
Bu ne? Mesela bu ne? Kuru şampuan fiyatını da öğrenelim.
E, bu mini boy bir doksan beş.
Mini. Şöyle.
Evet.
Şunlar.
Kullandığım maskara bu arkadaşlar. Ee, çok soruyorsunuz. Bir videomda ama göstermiştim sizlere. Ben de şaşırdım şu an burada bulacağımı hiç düşünmüyordum. Bunu alın mutlaka. Aldığım şeyleri de buraya koyayım. Seninkiler arkada değil mi? Bu arada çarşıya e, şey kuruldu. Weihnachtsmarkt.
Karusel.
E, bunun Türkçesinin adı ne?
Karusel? Na klar.
Nein. Evet, çekelim. Çok güzel görünüyor. Eve geçmeden bir de markete uğradık. Ee, bunlar şey ucuzlanmıştı. İndirimdeydi daha doğrusu. Ee, bu arada peynirli vejeteryanlar için yapılmış bir e, ya bağlanacağım şimdi, yapılmış bir pizza. İki tane. Bir tane de böyle dört adet peynirli karışık bir pizza.
Annem direkt aldığımız pizzaları fırına atmış. Şimdi ben, ablam, annem bunları afiyetle yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
<laughs> Şöyle görünüyor. Minik bir parça aldım.
Hmm. Tadı çok güzel.
Gerçekten güzelmiş. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Biraz bir şeyler atıştıracağız. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.